Gençlik hoş geldiniz. Yeni bir goose goose duck videosuyla karşınızdayım ve kanunsuz geldi. Çok güzel bir rol. Kendi rolümüzü seviyoruz ve bir kill alma hakkımız var. Hadi bakalım. Başlayalım. Lay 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 lay. A Joker var.
Kimi
Selamünaleyküm.
Kimi kesiyor ya?
Kimi kesiyor lan?
Kimi kesmemi istersin?
Kim kimi kesiyor lan?
Sen kesebiliyor musun?
Vallahi önüme geleni keserim.
Vay canına.
Hayda.
Kessene lan beni.
E, aklım baktım.
Gelme, şaka yaptım.
Yok.
<laughs> Gelme.
Lan güzelmiş senin.
Söyle uzaktan. Vay vay vay.
Ölecek miyim şimdi? Ha yok.
Evet.
Kalabalık var burası.
Oo, ne oluyor hocam burada, ne oluyor? Şimdi. Kim lan çok kötü? Katil mi? Kaç katil var bu arada? İki katil varmış. Anlıyorum. Çikofte git, beni kovalama.
Yedin mi?
Çikofte git.
Adamı yedin sen. Ha bulamam.
Çikofte git, gelme. Vallahi gelme bak.
Yapabiliriz.
Oo hocam bu üçlü ekip niye sürekli
E, tabii ki de.
Tamam.
dolanıyor? Dağılın.
Kanka benim benim aşkım bu. Size ne?
Sana ne?
Nasıl senin aşkın? Gel ben ben senin aşkınım ya.
Aa sen kaçtın benden.
Ya kim kimin aşkı ya?
Aha.
Arkadaşlar içimdekilerden özür diliyorum. Çiğ köfte Nvolp'u kesti. Ben de çiğ köfte yedim pelikan olarak. Öyle. Beni asabilirsiniz.
Nasıl oldu ya?
Dur dur.
İçim,
İnanmayın.
Dur dur.
içimdeki
<laughs>
İnanmayın.
Nazmiye'den özür diliyorum.
İnanmayın bu arada, inanmayın. İnanmayın.
Yo, öyle oldu gerçekten, lütfen beni as.
Ben hiçbir şey anlamadım. Bir saniye. Ne oldu?
Ben şöyle
Kanka
Kanka Dodo
biliyorum.
şöyle.
musun?
Hayır hayır. Bak şimdi pelikan olarak
Yok hayır da ben. Bak Nazmiye yemiştim, sonra çiğ köfte Nvolp'u kesti, ben de çiğ köfte yedim.
İnanmayın. Tamam. Öyle bir
Öyle.
anladım.
şey olsa da niye söylüyorsun ki? Niye söyleyesin?
Joker.
İşte neyse alsın işte beni.
Joker diyor ki büyük ihtimal Dodo'dur diyor.
Yani kanka rep, bir an
Ben suikastçının yerinde olsam söylerim.
Kanunsuz şerif kesebilir arkadaşlar asmak yerine.
refleksen reporta bastım, Nazmiye'den özür diliyorum.
Dostum orada
Evet.
Arkadaşlar
Suikastçı
Şahin de var.
geç verin, biz onu keselim bir.
denesin direkt.
Geç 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 aynen öyle.
Hani pelikan normalde basamıyor ya, o yüzden yanlışlıkla bir an reflekse bastım. O yüzden.
Yo, basabiliyor. Neden basamasın ki?
Yo basamaz bu arada.
Yo basabiliyor, basabiliyor.
Hani içinde biri varken
Hayır kill
Yo
ayıp oldu.
basabiliyor.
yo basamaz abicim.
Olur mu canım? O zaman kilin üstünden geçer. Adam direkt anlar pelikan olduğunu. Basabiliyor kili.
Yo dostum cenazeci arasın.
Doğru.
Uğraştırmasın kimseyi.
Vay benim deli gönlüm. Şahin. Ya kanka Şahin çok güzel Dodo kuşu taklidi yapmaya çalışıyordu, olmadı be. Şahin'i keselim ya.
Ne yapıyor? Yani kesin zaten değil mi?
İyice sanmıyorum.
Şahin nerede? Adam canımla konuşuyor ya. Ne haber canım? Aa sis, sis mi? Sis bastılar abi.
Aa,
Yaklaşma. Yaklaşma bak. Sonra günah benden gider.
Ahmet, ben senin kanunsuz da şerif olduğunu biliyorum ve sana rolümü de söyleyeceğim.
Nesin lan sen?
Ben Kanadalıyım. Kanadalı.
Vallahi mı?
Vallahi.
Kur'an'ıma de.
Kur'an'ıma.
<laughs> Kur'an'ıma.
Kitapları, bütün bu kitapları indirme buraya.
Kur'an'ıma de.
Kur'an'ıma vallah.
<laughs> Tamam gel hadi. Ama yersin şerefsiz.
Bak ben dışarı gideceğim. Beni öldüren olursa raporla, tamam mı?
Tamam. Adam Kur'an'ıma dedi ya. Git.
Ben de.
Arkadaşlar Şahin gerçekten pelikanmış. Ben astralim. İzliyordum. Ee, şeyi yedi. Joker'i yedi. Berber dükkanında. Kimse gelmeden önce.
Haklı. Haklı bu arada. Nasıl?
Ya biz onu vuracaktık ya.
Harbi biz onu vuracaktık ya.
Ama, ama gördüm yani.
Çocuğa yazık.
Dodo değil.
Ya arkadaşlar zaten asılması gerekiyordu.
Tamam
Doğru söylüyordu.
Ama şimdi şöyle bir şey yapıyorsa, işbirliği yapıyorsa.
Yok, kimseyle işbirliği yapmıyor.
İşbirliği yapamaz. Öyle bir şey yok.
Niye işbirliği yapayım astralim ben.
Usta bu arada Katillerden birini yedim ben, yani tek katil kalıyor, haberiniz olsun.
Niye ismini?
Oo, o zaman katil Joker'di.
O da büyük ihtimal, o da büyük ihtimal. Pandadır panda.
Alexia kafasını yemediğine göre suikastçı
Panda ölmüş, panda.
Hayır, çiğ köfte Joker'di.
Panda yaşıyor.
Çiğ köfte katildi.
O belli olmaz.
Panda profesyonel katil.
Black Light görevini yap.
Bak ben söyleyeyim.
Tamam.
Bay bay.
Ben zaten.
Eyvallah Pelikan aşağı.
Görüşürüz dostlar, kendinize iyi bakın.